Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. İnşallah El-Makasıd'dan, Kelam ilminin maksatları Teftazani'nin kitabından size bir bölüm aktaracağım uzatmadan. Konumuz ne? Delil, akli ve nakli delil ve bunların kıyaslanması ve hangisinin esas alınması gerektiği ile alakalı bir bahis olacak sevgili kardeşlerim. Şimdi sayfa 120'de 120'den aktarıyorum. Yazma Eserler Başkanlığı, Kurum Başkanlığından çıkan bir kitap bu. Diyor ki 6. mebhas delil. Nazarın yetkinliği kendisiyle sonuca ulaşılan yolun elde edilmesidir. Yani nazar etmek, fikretmek, anlamaktan kasıt budur. Bu yol ya kavramsal tasavvuri olur ki buna tanım denir. Bu tanımın sınırını çizer. Tanım ise tam veya eksik kısımlarıyla hat ve betimdir. Tanımlama ya da betimlemedir, resmetmedir. Çünkü tanım için yakın cins ile veya onsuz, zati veya arazi bir ayrıştırıcı gerekir. Ya da bu yol yargısal yani tasdiki olur ki buna delil denir. Demek ki delil neymiş? Nazarın tasdiki olan, yargısal olan kısmı. Bu ise ya bitişik veya ayrıktır, istisnai kıyas ya da şartlı veya yüklemli iktirani kıyastır. Bunların detayına girmeyeceğimiz konumuz bu değil. Bunların detayına girmiyoruz. Ya tam ya da eksik tüme varımdır, istikra, ya da kesin veya zannı analojidir, temsil. Çünkü ya kıyasta olduğu gibi sonuç delilin altında, yani kıyasta delilden daha düşük derecede bir sonuç var. Ya da tüme varımda olduğu gibi delilin üstünde, delilden daha üst mertebede, üst derecede bir sonuç söz konusu. Ya da analojide olduğu gibi her ikisi üçüncü bir şeyin altında olmalıdır diyor ya da farklılaşabilir demiş. Analojide temsilde olduğu gibi. Yani analojinin de tabii farklı farklı elbette kısımları var. Kendisinde doğru bir nazarda bulunarak hükme ulaşılması mümkün olan şeye bazen delil denir. Kendisinde doğru bir nazarda bulunarak, yani doğru bir bakış açısı, doğru bir akletme, fikretme sonucu olarak doğru bir nazarda bulunarak hükme ulaşılması mümkün olan şeye de bazen delil denir. Yaratıcıya ulaşmak için alem mesela böyledir. Delil çoğunlukla kesin olana denir, karşıtı ise emaredir. Şimdi geldik asıl meseleye. Delil hiçbir şekilde nakle dayanmıyorsa aklidir. Yoksa naklidir. Sayfa 121'den devam ediyorum. Delil hiçbir şekilde nakle dayanmıyorsa aklidir. Eğer nakle dayanıyorsa naklidir. Nakli delilin öncüllerin tümünün veya bir kısmının nakle dayanması nakli delil olma bakımından eşittir. Nakli delilin yani nakledilerek işte rivayetle gelen ya da işte metinle gelen, haberle gelen nakli delilin öncüllerin tümünün, tüm öncüllerin veya bir kısmının nakle dayanması nakli delil içerisindeki nakli delil olması bakımından eşittir. Bazen sadece yakın öncüllerin tümünün nakli olmasına nakli delil denirken bir kısmının nakli olmasına ise mürekkep, birleşik nakli delil de denilebilir. Yani salt nakli delil yoktur. Buranın altını çiziyorum bakın. Tabi bu kitap kimin? Teftazani'nin dedik ya, El-Makasıd kitabı. Bir kelam klasiğidir yani. Kelam ilminin maksatlarını anlatır. Salt nakli delil yoktur. Yani salt nakli delil diye bir delil şekli yok diyor. Çünkü haberin doğruluğu ancak akıl ile sabit olur. Bu çok çok önemli bir cümle. Yani salt, sırf nakli delil diye bir şey yok. Çünkü haber verenin doğruluğu ancak akıl ile sabit olur. Bu işte Kur'an'ın bize gelmesi noktası açısından da aynı. Haber verenin doğruluğu, mucizeleri, haber verilen metnin evrenle uyumu, kainatla uyumu, haber verilen metnin doğruluğu, ahlaki, akli olarak doğruluğu, yine haber verilen delil şeyin, haber verilen şeyin, nesnenin Kur'an olsun, hadis olsun, neyle uyumu? Akılla, evrenle uyumu bize neyi gösteriyor? Ya da işte içindeki bir takım kendisini doğruyan önermelerin ya da o kendi içerisindeki bir takım doğrulara harici etraftan, çevreden şahitler, müşahitler bulunması aslında ne yapar? Akılla o naklin tespiti anlamına gelir. Yani işte bugün sahih hadislerin bozulmadan geldiğini biz aklen tespit ediyoruz. Kur'an'ın bozulmadan geldiğini aklen tespit ediyoruz. Dolayısıyla salt nakli delil diye bir şey yok. Çünkü haber verenin doğruluğu ancak akıl ile sabit olur. İşte o akıl ile biz peygamberin mucizelerini algılıyor, idrak ediyor ve Kur'an'ın değişmeden geldiğini yine akıl ile tespit ediyoruz. Eğer ulaşılmak istenen sonucun olma ya da olmama şeklindeki iki tarafı aklen eşit ise sonuç nakil ile ispatlanır. Eğer iki tarafı eşit değilse ve naklin varlığı akla dayanıyor ise sonuç akıl ile ispatlanır. Eğer iki tarafı eşit değilse ve naklin varlığı akla dayanmıyorsa her ikisi ile ispatlanabilir demiş. Nakli delilin zanni bilgi verdiği açıktır. Şimdi nakli delil nedir? Zanni bilgi verir. Yani zanni bilgi ne demek? Bunu konuşacağız. Yani hadis olsun ya da ayet olsun. Nakledilen sahih bir hadis ya da Kur'an-ı Kerim'den bir ayet. Eğer nakli olarak bunu alırsak evet bu zannidir. Nasıl? Kur'an-ı Kerim'in subutu sabit ama delaleti zannidir. Yani oradaki mananın, mefhumun, mantukun ne olduğu yine ihtimalidir. Akletme ameliyesi sonucunda anlaşılacak, tebellür edecektir. Ya da hadis açısından baktığımızda hadis zaten delaleten zanni olmakla beraber subuten de zanni olabilir bazen. Ama sahih, mütevatir hadisler elbette onlar subuten sabit. Yine bu nakli delilin zanni oluşu bağlamında subuten sabit olsa da yine delaleten zanni olur. Yani sonuç itibariyle nakli delilin zanni bilgi verdiği açıktır. Kesin bilgi vermesi ise kelimenin kendisi için konulduğu anlamı, yani vaz edildiği anlamı ve o anlamın kastedildiğini irade etmeye bağlıdır. Bakın enteresan, az önce zaten onu ifade etmek istedim. Yani kesin bilgi verebilmesi için, yani nakli delilin zannilikten uzak, ki burada zanniliği şüphe olarak falan anlamıyoruzdur inşallah. Zanni demek yani kuvvetle muhtemel %60, 70, 80 doğru bilgi demektir ama içtihadidir, hala işte tevili mümkündür, farklı farklı yorumlanması ve tefsiri kabildir şeklinde bir bilgi, zanni bilgi. Bunun kesin bilgi vermesi ise kelimenin kendisi için konulduğu anlamı, yani vaz edildiği o anlamı ve o anlamın kastedildiğini irade yani bilmeye bağlıdır. Yani burada işte harici unsurlar gerekiyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından apaçık bir şekilde işte en azından belli ayetler için tefsir edilmesi ne oluyor? Oradaki o zanniliği kaldırıyor. Çünkü orada nedir? İlahi irade, ilahi iradenin vahyettiği peygamber ile özelleştirilmiş, hususileştirilmiş, tespit edilmiş oluyor. Evet, dedik ya işte vaz edildiği anlama bağlı zanni, nakli bilginin kesin bilgiye dönüşmesi. Bu ise Arapçayı nakledenlerin hatasızlığına, işte burada bir nevi ravilerin hatasızlığına, naklin birbiriyle çelişen iki nakil gibi benzerinin, eş adlılığın, mecazın, kısaltmanın ve çelişik akli delilin olmamasına bağlıdır. Yani burada bunlar tabii ki Kur'an için geçerli değil birçoğu. Nakli delilin zannilik ifade etmemesi için çelişmemesi, eş adlılığın, benzerliğin yanıltmaması, mecazın ve gerçeğin birbirinden ayrılabilmesi, kısaltmanın yani izmarın bir takım Arabi delaletün nas, ibaretün nas gibi kaidelerin bilinerek bir takım düşen işte muzaf, muzafın ileyh gibi Kavramların bilinmesi ve çelişik akli delilin olmamasına bağlıdır. Yani akıl ile çelişmiyorsa o zaman ne olur? O zanni bilgi kesin bilgiye dönüşür. Çünkü aklen çelişiğinin bulunması naklin tevilini gerektirir. Eğer akılla çelişiyorsa o nakli bilgi, akıl eşliğinde ne olacak? O nakli bilgi tevil edilecek. Çünkü nakil aklın bir parçasıdır. Bakın burası da çok önemli. Çünkü nakil, yani nakli bilgi nedir? Aklın bir parçasıdır. Yani fer'idir. Bu ne demek? Çünkü akılla oluşturuluyor, ilimle oluşturuluyor o nakli bilgi. Yani şöyle söylemiş. لِأَنَّهُ fer'ul aklı. Fer'ul akli. Yani aklın nedir? Fer'idir. Çünkü nakil aklın bir parçasıdır. Yani fer'idir. Dediğim gibi az önce o nakli bilgi bir akılla, bir ilimle ortaya çıkarılıyor. Aklın yanlışlaması naklin yanlışlamasıdır. Eğer akıl bir şeyi yanlışlamışsa bu da naklin yanlışlaması anlamına gelir bu bağlam açısından. Fer ilişkisi olduğu için. Evet, bazen nakli delile karineler eşlik ederek, bazen nakli delile karineler, yani işte cüz'i deliller ya da ipuçlar eşlik ederek, takviye edici unsurlar eşlik ederek akli delillerde olduğu gibi ihtimali giderir, sonuç ile ilgili kesinlik verir ve çelişiği ortadan kaldırabilir. Yani bazen ne oluyor? Yukarıda da zaten benzer şartlardan bahsettik. Bazen nakli delile karineler, ipuçları, özel deliller ya da cüz'i deliller eşlik ederek akli delillerde olduğu gibi ne yapar? İhtimali giderir. Yani zanniliği ortadan kaldırır. Sonuç ile ilgili kesinlik verir. Ve çelişkiyi ortadan kaldırır. Örneğin de ki o Allah birdir ve ondan başka ilah yoktur nasları bu şekildedir. Bu evet bir nakli bilgidir, zannidir, delaleti sabittir, mefhum ve mantuku zannidir. Ama bu zannilik ne ile ortadan kalkar? Evet, alemin bir yaratıcısı yoktur. Bu aklen de bedihi olarak bildiğimiz bir şey, çıkarım yoluyla anladığımız bir şey. Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. İnsanın fıtraten, hissen, müşahede cihetiyle, bedihiyat açısından ya da işte nazar yoluyla akıl yürüterek varabildiği bir sonuçtur. Dolayısıyla bu tarz naslar ne olur? O akli bilgiyle beraber yine zannilikten kurtulur. Evet, umarım faydalı olmuştur. Böyle akıl ve nakil hakkında, akli delil ve nakli delil hakkında kısaca bilgi vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.